Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Ultra OP Skyblock size göstereceğim. Gelmek isteyenler videonun hem solundan hem de sağındaki sunucu IP'lerini görüyorsunuz, sürümlerini görüyorsunuz. Kasa modellerimiz böyle. Ünvan kasası olsun, günlük kasa olsun, Discord sunucularımız, bilgi menümüz ve bilgi almak istiyorsanız da bu kısımdan alabilirsiniz. /warp yazarak da menümüze ulaşabilirsiniz ve spawn bölgesi, kasa, ejderha bölgelerine, edit bölgesine ulaşabilirsiniz. /iz yazarak da adınıza ışınlanabilirsiniz. Ve adınızda olmazsa olmaz tatlı bir ineğimiz var. Sunucuyu desteklemek adına herhangi bir ufak da olsa yardım etmek istiyorum derseniz Discord adresimden bana ulaşabilirsiniz. 15 TL'den başlıyor. Edit bölgemiz böyle. Buradan kazarak sandığı, kasa ve spawner alabilirsiniz. Arenamız ise böyle. Buradan arkadaşlarınızla vs atabilirsiniz. Kim güçlü olduğunu burada gösterebilirsiniz.